Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Söz vermiş olduğum gibi altcoin'lerle ilgili bir video olacak. Sizlerden altcoin'lerinizi yazmanızı rica ettim. İnanılmaz fazla sayıda altcoin geldi arkadaşlar. Yaklaşık 35-40 tane altcoin geldi. Bunlardan bazılarını kümeleyebildim. Yani birbirine benzer altcoin'ler de var içerisinde. Farklı altcoin'ler de var. Elimden geldiği kadar hepsine değinmeye çalışacağım. Size sözüm olsun, bir gün canlı yayın, önceden haber vermek koşuluyla bir canlı yayın yapayım. Canlı yayına gelin, orada kaç saat sürerse sürsün hepinizin altcoin'lerine bakacağım. Çünkü bu şekilde ben her ne kadar güzel seçmeye çalışsam da yine üzülen arkadaşlar olabilir. Tekrardan hoş geldiniz. Bir de bir noktanın daha altını çizmekte fayda var arkadaşlar. İçinizden bazı arkadaşlar özellikle düşük market cap'li, yani 10 milyon dolar, 20 milyon dolar belki paranın içerisinde olduğu ufak altcoin'leri bana öneriyorlar. O altcoin'lerde arkadaşlar ne bir tarihsel gelişim var analiz edebileceğimiz ne de oturmuş bir hacim olmadığı için grafik de yok. Dolayısıyla onları proje bazlı incelemek, proje bazlı araştırmak gerekiyor. Onun için de projelerin sitesine gidip bakıp ona göre karar verebilirsiniz. Bir gün bir video çekerim o konuyla da ilgili, nasıl proje seçebilirsin, okurken nelere dikkat etmeli projeleri. Bunu ayrıntılı çekeriz fakat altcoin analizinde daha en azından kendini kanıtlamış, bir süredir piyasada olan ve güzel fiyat yapısı oluşturmuş tahmin edilebilir altcoin'leri inceliyor olacağız. Girişi biraz uzun tuttum, özür diliyorum. Dilerseniz hızlı şekilde geçelim. Bitcoin'i akşam zaten inceleyeceğiz. İlk olarak dominans endeksinden başlayalım. Dominans endeksi biliyorsunuz altcoin analizlerinde kilit faktörü arkadaşlar. Dominans endeksinde burada 55-20 seviyesini zorluyor dominans endeksi. Biraz günlük periyodu aldım ve genişten bakalım istiyorum. Farkındaysanız Bitcoin'in gerçekleştirmiş olduğu tüm yükseliş sürecinde, yani 15.000 dolardan çıkarak yaklaşık olarak buralara tepe noktasına kadar geldiği süreçte dominans endeksinin de kademe kademe artışlar gözlemliyoruz. Özellikle 2022-23 döneminde çok sertti arkadaşlar bu yükseliş. Sonrasında hafif yükselerek özellikle de son artık 2023'ün sonu ve 2024 yılı itibariyle daha yavaş ilerleyen fakat daima yükselen bir dominans endeksi trendi söz konusu. Bu trend tersine dönüp aşağıya düşmedikçe altcoin rallisi tek tük altcoin'lere vuracaktır arkadaşlar. Altcoin'lerin genelinde bir rally olabilmesi için buradaki dominans endeksinin gerekli koşullar itibariyle aşağı yönlü şu şekilde kendini salması ve 2021'in sonlarına doğru gördüğümüz o en yüksek konumlarına da yine dominans endeksi alt bölgelere indiği zaman ulaşacağız. Bu noktaya kesinlikle dikkat etmekte fayda var. Bu herkesin tutmuş olduğu altcoin için geçerli bir tablo. Dediğim gibi birkaç tane istisna var.
Bunlardan bir tanesi, hemen dilerseniz hızlıca onlara geçelim. FET Render, yapay zeka trendiyle birlikte yapay zeka hype oluştu biliyorsunuz. Bununla birlikte bazı altcoin'ler piyasanın geneli yükselmesi dahi kendileri yükseldiler. Bu aynı zamanda Amerika için de böyle. Yapay zeka ile ilintili grafik şirketleri olsun, çip şirketleri olsun pumpladılar yukarı yönlü ama diğer şirketler o kadar yükselemediler. Şimdi FET'teki duruma bakalım. Öncelikle buradaki tablo pek çok arkadaşım bence gözünü korkutmalı. Yani benim korkutuyor. Ben biliyorsunuz FET'ten bayağı bir yüklü miktarda satış yaptım. Bunu da size söyledim. 3 dolar civarlarındaydı o zaman fiyat. 2,5-3 dolar arasında bir yerdeydi. 30 centten aldığım için gönül rahatlığıyla burada FET'ten çıkmış oldum arkadaşlar. Daha düşükten de alabilirdik. Ben bu bantlarda yakalayamadım FET'i. Şuradaki düşüşlerde yakaladım arkadaşlar. Sonrasında yeteri kadar yükseldi artık. Hani ne kadar kar bekliyoruz. Hani bir de piyasanın net bir gidiş yönü olmadığı için yavaş yavaş riskimi azaltmak için satışlar yaptım FET'te. Öncelikle bunu kendi yaptığımı söylemek istiyorum. Onun sonrasında da gelin analize bakalım. Şimdi 1.85 bölgesinde önemli destek bölgesi var FET'te. Bunun dışında henüz düşen trendini kıramamış, yani yukarı yönlü bir atak yapmamış. Kardeşi diyebileceğimiz Render'da durum biraz farklı. Render buradaki aslında o küçük minör düşen trendini yukarı yönlü kırmış ve tepe konumunu teste gidiyor. Muhtemelen fiyatlar 13.5'ları tekrardan 13'lü seviyeleri görür bu gidişle. Fakat FET tarafı biraz daha pasif kalmış gözüküyor. Son günlerde yani Render daha trend olmaya başlamış. Bunun dışında da bir çöküş gelirse hani bu yapay zeka konuşuyoruz. Yapay zeka balon mu devrim mi çok fazla tartışma var. Tabii ki her devrimde balonlar da vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu size 2001.com kriziyle açıklamıştım geçtiğimiz videoda. Pek çok altcoin projesi çöp olacaktır. FET'le Render bunlardan biri değil diye düşünüyorum ben. En azından yapay zeka sistemlerini net bir şekilde incelemedim. Fakat yine de elle tutulur bir market cap değerine bir sermaye sahipler. Burada bu balon, sözde balon patlarsa 0.78'e kadar sert çöküş, akabinde de daha sert de çökebilir. Hemen sizleri bir geri götürmek istiyorum. Durumun hemen birebir örnekleriyle Gala, Sandbox, Alice, burada sizler sormuşsunuz, listeme ekledim hepsini ama tek tek hepsine bakmaya gerek yok. Hepsinin için söyleyeceklerim aynıdır. İşte Alice, YFI, Gala, Sandbox, Mana. Yani kısacası hem oyun alanında hem de Metaverse alanında bir hype dalgası vardı 2021'in son zamanlarında. Bu dalgayla birlikte pek çok altcoin pump yaptılar arkadaşlar. Ben açıkçası doğru ve dürüstçe konuşayım sizlerle. Bu ürünlerin bazılarını zaman zaman ben de tuttum. Bu ürünlerin bazılarını uzun vadeli ben de topladım. Hala içlerinden bazılarından bir miktar elimde olsa da tekrardan eski tepelerine kavuşup kavuşamayacakları büyük bir muamma arkadaşlar. Çünkü o trend geldi, o rüzgar geldi ve geçti. Şu anda farkındaysanız Kimse NFT'leri konuşmuyor, kimse Metaverse dalgasını konuşmuyor. Bu sefer herkes yapay zeka hype'ına gitti. Burada aslında FED için, render için de aynısı geçerli. Yani bir noktada buradan da çıkış gelecek. İnsanlar bir sonraki trende kayacaklar arkadaşlar. Bu dinamikleri anlamakta fayda var. Demiyorum ki size elinizdeki galaları, sandbox'ları, manaları bunları satın. Nereden aldığınıza bağlı arkadaşlar. Yani kötü ürünlerden de, kötü demeyelim de hype'ı, o trendi geçmiş ürünlerden de kar elde edebilirsen 10 centten almışsındır, 30-40 centte satarsın, yine kar elde edersin. Ama gidip de tepe bölgeden girdiysen bile üstüne kar bekliyorsan bence o malı zararına bile olsa kurtarmaya bakmak gerek diye düşünüyorum ben. Şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. Hem Galasıdır, Ales'idir, Manasıdır, Sandbox'ıdır hepsi için genel söylüyorum arkadaşlar bunu. Tek tek teknik analizini yapmayacağım. Çünkü neden? Şimdi Gala'nın analizine bakarsanız burada içlerinde bu arada en sevmediğim Gala arkadaşlar. Dürüstçe söyleyeyim sizlere çünkü yani projeler falan çok boş. 0.44 bantlarında bir destek bölgesi var. Şu anda bu destek bölgesini çıktıktan sonra hani burada kırmaya çalışmış ve piyasa müsait olmadığı için de tekrardan o destek bölgesine geri çekilmiş. Alt bölgeler birazcık sıkıntılı. Neden? Çünkü sağlam bir destek konumu yok aşağıda. Düşmeye başlarsa tutması zor olacaktır. Bilginiz olsun. Ama 0.44 üstünde durduğu sürede en azından fiyatı tekrar geri kazanma, tekrardan yükseliş yapma potansiyeline sahip değerli arkadaşlar. Biraz daha hızlı gideceğim. Özür dilerim eğer anlaşılmıyorsa geri alıp videoyu tekrar dinleyebilirsiniz. Bunun dışında gelelim Aptos. Aptos tarafı benim severek trade dediğim. Uzun vade spotta elimde çok çok az miktarda olan ama sizlere ben kısa vade olarak paylaştığım bir altcoin. Biliyorsunuz 11-12 dolar bandını kırdıktan sonra 18 dolar hedefli bir kısa vade pozisyonu almıştım Aptos'ta. O pozisyonlar zaten tepede çıktık. Oradan yöne sıkıntı yok. Şu anda Aptos'u tekrar toplayabilmek için 7-6 konumu önemliydi arkadaşlar ama oraya bir kafayı daldırıp hemen çıkmış. O sebeple orada çok durmadığı için toplama veya maliyet düşürme fırsatı sunmamış. Ama 7 dolarların güçlü destek bölgesi olduğunu söyleyebilirim Aptos için. Hedef bölgesi zaten belli arkadaşlar. 18 dolarla aslında dip konumu da burada 5-7 dolar arasındaki şu bant olmak koşuluyla o arada gidip geliyor. Bu da aslında genişten baktığınız zaman yatay bir trend izliyor. Burada 7 dolar bantları önemli. 18'e kadar aslında gitme potansiyeline sahip Aptos. Blockchain ağ sistemi olarak çok çok iyi değil. Onu da dip noktasında altını çizeyim arkadaşlar dipnot olarak. Sol gibi veya bir Ethereum, bir Sol gibi, Matic gibi hatta bir ağ değil. Bunun dışında Ripple ile ilgili çok soru geliyor. Ripple üstüne inanılmaz spekülasyonların döndüğü, çok fazla yok dava sürecidir, yok şöyledir, yok Ripple 1 dolara gidecek, yok Ripple 10 dolara gidecek. Bir sürü aslında kendine ait hikaye oluşturan bir proje. Ripple tarafında şöyle teknikte mantıklı bir şekilde bakmaya çalışalım. Gelin birlikte.
50 centlerde destek bölgesi var arkadaşlar Ripple'ın. Yükselen trend halinde ilerliyor. Her ne kadar buradaki düşen trendi kırıp 1 dolara kadar bir hareket yapmış olsa da şu anda şuradaki trendi takip ediyor. Bu trend önemli. Trend aşağı yönlü kırılırsa tek tek alttaki destek bölgelerini test edecektir. Bu arada piyasayla ilgili genel görüşlerimi izlemediyseniz akşamki videolarda ya da Bitcoin'le, kripto paralarla geneli nereye gidiyor onu izlemediyseniz buraları çok anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü düşüş geldiği zaman hepsine geliyor. Yükseliş geldiği zaman da hepsine geliyor. Bazen bazıları sıyrılıyor ama genel itibariyle trend halinde ilerliyor piyasa. Lütfen bunu unutmayın. Burada kırarsak eğer buradaki yükselen trendi muhtemelen tek tek destekleri deneyeceğiz. İşte 42'de bir tane var. Bunun sonrasında 35 bantlarında önemli bir destek var. Buralar önemli konumlar arkadaşlar. Eğer trend kırılırsa, yani 50 centin altına iniyorsak, günlük kapatıyorsak muhtemelen bu seviyeleri de tek tek test edecektir. Bunun dışında hemen bakalım AVAX tarafına. Çok fazla altcoin var. Elimden geldiği kadar bakamadıklarımın hakkında bile düşüncelerimi söylemeye çalışıyorum. AVAX arkadaşlar Sol'le geçen yükseliş döneminde çok kıyaslandı ama ben A olarak daima Sol ağını kullandığımı sık sık söylemiştim sizlere. Sol ağıyla da ilgili düşüncelerimi belirteyim. Sol'de biliyorsunuz shitcoin çıkmaya başladı. Öyle bir hype dalgası geldi Sol'de. O shitcoin dalgası çıkınca ben sizlere video çektim. Dedim ki arkadaşlar bakın, genelde shitcoin dalgası bir network'te bir ağda başladığı zaman o genellikle tepe sinyali oluyor. Ben şu kadar şu kadar miktar satıyorum, bilginiz olsun diye 190-200 dolarlardayken Sol bu bilgiyi paylaşmıştım sizlerle. Görüşüm hala aynı arkadaşlar. En azından eski tepe konumlarına gelmeleri Sol'ün özellikle zaman alacaktır. Şimdi AVAX'ta da hızlıca Sol hakkında fikrimi belirttikten sonra geçeyim. AVAX henüz tam bir yükseliş sağlayamamış. Tabii ki o Sol'ün de hype ile birlikte biraz da etkilendi. İnsanlar doğal olarak şöyle düşündü. Sol'e sağlam bir hareket geliyorsa yukarı yönlü, bu AVAX'a da gelir yakında. AVAX henüz yükselmemiş diye düşündüler. Maalesef yanıldılar. Piyasa maalesef her zaman bu mekanikler işlemiyor. Bazen çalışıyor ama her zaman çalışmıyor. 65 hedef konumumuza vardı bu arkadaşlar AVAX bu arada. O bölge hedef konumuydu. Direnç konumu orasıydı, buradaki bölge. 65 dolardan reddedikten sonra şu anda 30 dolar dolaylarında seyrediyor. 30'un altı sıkıntı arkadaşlar. Farkındaysanız çok hızlı şekilde çıkıyor o bölgeye. İnişi de aynı şekilde buradan gördüğünüz gibi inişi de çok sert oluyor. 30 dolar kilit nokta, hatta ve hatta 30 dolar altında yüklü bir short pozisyonu bile düşünebilirim. Çünkü gerçekten kritik bir bölge AVAX için. 30'un altında günlük kapatırsa önce 20, daha sonrasında 15'li bölgelere kadar hızlı bir düşüş yapma riski var. Bilginiz olsun. Yukarı yönlü daima dirençler aynıdır arkadaşlar. 65 dolar hala önemli bir hedef ve direnç konumu AVAX için.
Bunun dışında gelelim Matic tarafına. Matic maalesef benim portföyümdeki en kötü ilerleyen proje diyebilirim arkadaşlar. Yani %95'inde kârda olmama rağmen altcoin'lerin burada Matic'te hala zarardayım. En azından kısa vadede güzel bir alım satım paterni paylaştım sizlere hem Twitter'da hem YouTube'da. Burada şu trendin kırılımında 1.28'e kadar hedef vermiştim. Allah'tan bu trend, bu hedef geldi de oradaki zarar tamamıyla kapanmış, hatta üstüne çıkmış oldu. Neden bu kadar kötü performans gösteriyor anlayamadım arkadaşlar. Bazen oluyor böyle şeyler, işte Ripple'da aynı. Ripple'da iyi bir performans göstermiyor. Matic'te böyle bir performans göstermedi. Herhalde biraz daha sabredip Matic'te beklemeye devam edeceğim. Matic için önemli konu buralar zaten destek bölgeleri. Bir altta da 50 centlerde destek bölgesi var. Bu iki bölge arasında akümüle bölgesidir. Yani biriktirme, konsolide bölgesidir arkadaşlar bu bölge. Fiyatlanma burada böyle baygınlık geçirir. Uzun uzun insanı bıktırır ama o bölgeyi terk ettikten sonra da yukarı yönlü tekrar hızlı bir şekilde yükselir. O bölge 50 cent ile 70 cent arasındaki bölge Matic'te. ADA ile ilgili de fikirlerimizi belirtelim. ADA aslında AVAX'a benziyor fiyat yapısı olarak farkındaysanız. ADA ile AVAX aynı aslında bakarsanız fiyat yapısını sergilemişler. Burada önemli bir tepe bölgesine destek edinmiş kendini arkadaşlar. Şu anda tam bu bölgede duruyor. Çok güçlü diyemeyeceğim çünkü önceki seferlerde orada aman aman durmamış. Fakat 0.46 cent çok önemli. ADA'da bunun altında günlük kapanış gelmesi halinde aşağı yönlü 35 sente kadar açılma söz konusu olabilir. Aslında bugün söylediğim her şeyi şöyle bir düşünürseniz kafanızda tüm altcoin'ler için dediklerimi, altcoin'lerde büyük bir düşüş riski mevcut arkadaşlar. Bunun iki faktörü var. Birincisi Bitcoin yeteri kadar yükselemiyor, yeni tepe oluşturamıyor ve düşüş trendine girdi. Bu birincisi. İkincisi de henüz beklenen dominans endeksi aşağı düşmesi gerçekleşmedi. Bu ikisi de birleşince altcoin'lerin genelini aslında yaş tahta üstünde duruyorlar diyebilirim. Bu demek değil ki satalım kaçalım. Bu sadece sabırla beklemek. Hani o şaşalı günleri biraz daha beklemek gerekiyor gibi düşünüyorum ben. 2024'ün sonbahar ayları itibariyle aslında piyasada bir yükseliş beklentim var. Yazın muhtemelen durgun geçecek. Yanılabilirim, yani her zaman önceki sezonları tekrar etmek zorunda değiliz. Fakat benim şu anki düşüncem bu yıl yaz ayları biraz durgun geçecek olsa da sonbahara doğru ve yıl sonuna doğru hareketlilikler olacaktır. Hem Fed'in faizleri düşürmesi hem diğer makroekonomik veriler o şekilde ilerler diye düşünüyorum ben. INJ'de çok güzel bir toparlanma geldi arkadaşlar ama yani öyle bir düştü ki şu an gelen hareketi toparlanma sanıyoruz. Çok sert bir iğne attı. Tabii bu tarz volatil, çok volatil arkadaşlar. Yani çok oynak bir proje INJ. Ben zaten uzun vadede tutmam ve kısa vadede çok trade ettiğimi biliyorsunuz INJ'yi. Şu anda yeni trade paterni için bekliyorum bunu. Yeni trade paterni ne olabilir? 24'ün altına bir kapanış görürsek, aslında tam 24 kolma değil o dolaylar. 24'ün altına bir kapanış görürsek muhtemelen 15 dolara kadar short pozisyonu sunma opsiyonu var. Tabii Bitcoin'de düşen trendine devam ettiği sürece yani aslında burada INJ tarafındaki görüntü çok volatil, çok oynak. Uzun vadede ben tutmuyorum.
Kötülüğünden veya projenin şeyinden değil. Her projeyi tutmak zorunda değiliz arkadaşlar. Yani trilyon tane proje var. Trilyon tane altcoin var. Ben hepsini tek tek tutmaya kalksam hepsinden küçük küçük olacak elimde. Böyle bir strateji izlemiyorum. Bazı altcoin'lerden mecburen fedakarlık yapıyoruz. Ben INJ tarafının spotta yatırımcısı değilim. Varsa bile çok küçük miktarlarda herhangi bir cüzdan adresinin soğuk cüzdanda belki vardır. Oraya da bayağıdır bakmıyorum ne durumda. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Onun dışındaki altcoin'lerde yine değineceğiz. Merak etmeyin. Videolar geliyor olacak. Yorumlarda herhangi bir soru işareti kaldıysa kafanızda iletebilirsiniz bana. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak güncel videoları takipte kalın. Canlı yayın içinde sizlere söz vermiş olduğum bir tarihte açacağım. Bütün altcoin'lerinize bakacağım orada arkadaşlar.